Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den beş vakit namaza bağlı nafileler bölümünü okuyoruz. iki bin dokuz yüz otuzuncu hadis. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam ile birlikte iki rekat öğleden evvel, iki rekat sonra, keza iki rekat cumadan sonra, iki rekat akşamdan sonra, iki rekat yatsıdan sonra namaz kıldım. Akşam ve yatsıdan sonrakiler evindeydi. iki bin dokuz yüz otuz birinci hadis okuyoruz. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki sünnette gelen on iki rekatta kim devam ederse Allah ona cennette bir ev bina eder. Bu on iki rekatın dördü öğleden önce, ikisi öğleden sonra, ikisi akşamdan sonra, ikisi yatsıdan sonra, ikisi de sabahtan önce. iki bin dokuz yüz otuz ikinci hadis okuyoruz. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. İki namaz var ki Resulullah Aleyhisselam bunları ne gizli ne aleni olarak seferde ve hazerde hiç terk etmedi. Sabahtan önce iki rekat, ikinden sonra iki rekat. iki bin dokuz yüz otuz üçüncü hadis okuyoruz. Ali radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam sabah ve ikindi hariç her namazın arkasından iki rekat nafile namaz kılardı. iki bin dokuz yüz otuz dördüncü hadis. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam nafilelerden hiçbirine sabah namazının iki rekatlık nafilesi kadar aşırı ilgi göstermemiştir. iki bin dokuz yüz otuz beşinci hadis. Ebu Davud'un Ebu Hureyre'den kaydettiği bir rivayette şöyle gelmiştir. Sizi atlılar terk edecek, kovalayacak bile olsa o iki rekatı terk etmeyin. iki bin dokuz yüz otuz altıncı hadis. Nesai'nin bir rivayetinde sabah namazından önce kılınacak iki rekat nafile namaz dünyanın tamamından daha hayırlıdır denmiştir. iki bin dokuz yüz otuz yedinci hadis. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam sabah namazında ezanla ikamet arasında hafif iki rekat namaz kılardı. iki bin dokuz yüz otuz sekizinci hadis. Bir rivayette şu ibare var. O iki rekatı öyle hafif tutardı ki ben bunlardan Fatiha'yı okudu mu derdim. iki bin dokuz yüz otuz dokuzuncu hadis okuyoruz. Nesai'nin bir rivayetinde şöyle gelmiştir. Müezzin sabah ezanının birincisinde bitirip sükût etti mi kalkar. Sabah namazından önce ve ufuktan fecrin açılmasından sonra iki rekat hafif nafile hafif namaz kılar. Sonra sağ yanının üzerine uyurdu. iki bin dokuz yüz kırkıncı hadis okuyoruz. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam sabahın iki rekatı çoğunlukla şunları okurdu. Birinci rekat mealen: Ey müminler, deyin ki biz Allah'a, bize indirilene, Kur'an'a, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a ve Yakub'a ve torunlarına yani Esbat'a, indirilenlere, Musa'ya, İsa'ya verilenlere ve bütün peygamberlere Rableri katından verilen kitap ve ayetlere iman ettik. Onların hiçbirini kimine inanmak, kimini inkar etmek suretiyle diğerlerine ayırt etmeyiz. Biz Allah'a teslim olmuş Müslümanlarız. Bakara Suresi yüz otuz altıncı ayet.
İkinci rekatta da Ali İmran suresinde şu ayet mealen de ki: Ey ehli kitap, Yahudiler, Hristiyanlar, hepimiz bizimle sizin aranızdaki müsavi ve adil bir kelimeye gelin şöyle diyerek Allah'tan başkasına tapmayalım, ona hiçbir şeyi eş tutmayalım, Allah'ı bırakıp da kimimiz kimimizi rehber diye tanımayalım. Buna rağmen eğer yine yüz çevirirlerse o halde deyin ki şahit olun biz muhakkak Müslümanlarız. iki bin dokuz yüz kırk dördüncü hadis. Ebu Hureyre'den anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam sabahın iki rekatında çoğunlukla şunları okurdu. Ey müminler, deyin ki biz Allah'a, bize indirilene, Kur'an'a, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a ve Yakub'a ve torunlarına, Esbat'a indirilenlere, Musa'ya, İsa'ya ve verilenlere ve bütün peygamberlere Rableri katından verilen kitap ve ayetlere iman ettik. Onların hiçbirini kimine inanmak, kimini inkar etmek suretiyle diğerlerine ayırt etmeyiz. Biz Allah'a teslim olmuş Müslümanlarız. Bakara Suresi yüz otuz altıncı ayet. İkinci rekatta da ey Rabbimizi senin indirdiğin o kitaba inandık, o peygambere tabi olduk. Artık bizi birliğini ve peygamberliğini tanıyan şahitlerle beraber yaz. Ali İmran Suresi elli üçüncü ayet. Ayetini okurdu. iki bin dokuz yüz kırk ikinci hadis. Ebu Hureyre'de anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam sabahın iki rekatında şunları okudu. Kul ya eyyühel kafirun ve kul huvallahu ehad. iki bin dokuz yüz kırk üçüncü hadis okuyoruz. Tirmizi'nin İbn Mesud'dan kaydettiği bir rivayette şöyle gelmiştir. Ben bir ay kadar Resulullah Aleyhisselam'ın göz ucuyla takip ettim. Sabahın farzından önce kılınan iki rekatında şu sureleri okuyordu. Kul ya eyyühel kafirun ve kul huvallahu ehad. iki bin dokuz yüz kırk dördüncü hadis okuyoruz. Bu rivayet Nesai'den biraz farklı şöyle gelmiştir. Ben Resulullah Aleyhisselam'ı yirmi kere göz ucuyla takip ettim. Akşamın farzından sonra kılınan iki rekatle sabahın farzından önce kılınan iki rekatte Kafirun ve İhlas surelerini okuyordu. iki bin dokuz yüz kırk beşinci hadis okuyoruz. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam sabahın iki rekat nafilesini kıldı mı uyanıksam benimle konuşurdu. Değilsem müezzin namaz için ikamet okununcaya kadar yatardı. iki bin dokuz yüz kırk altıncı hadis okuyoruz. Ebu Hureyre'de anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki biriniz sabahın farzından önce iki rekatlık sünnet kılınca sağ üzerine yatsın. iki bin dokuz yüz kırk yedinci hadis okuyoruz. Muhammed İbni İbrahim Ceddi Kays İbni Amr'dan anlattığına göre Resulullah Aleyhisselam geldi ve namaza durdu. Onunla birlikte sabah namazını kıldım. Sonra namaz bitince beni namaz kılar buyurdu, buldu. Ağır ol Kays dedi. Bir namaz daha mı kılıyorsun? Ben sabahın sünneti kılmamıştım, onu kılıyorum deyince öyleyse hayır, bunda bir beis yok buyurdu.
iki bin dokuz yüz kırk sekizinci hadis. Abdullah İbni Malik İbni Buhayne radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam ikamet başladıktan sonra namaz kılmakta olan bir adam gördü. Resulullah Aleyhisselam namazdan çıkınca halk adamın etrafını sardı ve Resulullah Aleyhisselam ona sabahın dört mü kılıyorsun, sabahın dört mü kılıyorsun dedi. iki bin dokuz yüz kırk dokuzuncu hadis okuyoruz. Abdullah İbni Sercis radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam sabah namazını kılarken bir adam mescide girdi. Mescidin yan tarafında sünneti kıldı. Sonra Resulullah Aleyhisselam'a dahil olup onunla da farzı kıldı. Aleyhisselatü Vesselam namazı bitirince ey falan şu iki namazdan hangisini sayıyorsun? Tek başına kıldığını mı bizimle kıldığını mı buyurdular. iki bin dokuz yüz ellinci hadis okuyoruz. Ebu Seleme radıyallahu anh anlatıyor. Ashabtan bir cemaat ikameti işitmişti. Hemen sünnet namaza kalktılar. Resulullah Aleyhisselam onlara iki namazın beraber mi kılıyorsunuz? İki namazı beraber mi kılıyorsunuz diye çıkıştı. iki bin dokuz yüz elli birinci hadis okuyoruz. Ebu Hureyre'de anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki kim sabahın iki rekatının vaktinde kılamazsa güneş doğduktan sonra kılsın. iki bin dokuz yüz elli ikinci hadis okuyoruz. İbn Ömer radıyallahu anh anlattığına göre sabah namazının sünnetini kaçırdığı olmuştur. Ancak güneş doğduktan sonra onu kaza etmiştir. Velhamdülillah.